Merhaba, ben Burak. Bu video içerisinde sizlere SlimJet ismindeki bir tarayıcı yazılımından bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere hemen hemen her bilgisayarda Chrome tarayıcısı artık çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Neredeyse hemen hemen herkes Chrome tarayıcısını kullanıyor ama aynı zamanda çoğu kullanıcı Chrome tarayıcısından oldukça şikayetçi. Çünkü daha böyle mütevazi, daha düşük, eski teknolojiye sahip, eski donanımlara sahip bilgisayarlarda Chrome tarayıcısı gerçekten cihazın fazlasıyla yavaşlamasına, yüksek bellek kullanımı sorunlarına sebep olabiliyor. Bu yüzden de kullanıcıların birçoğu alternatif ve hafif ve hızlı olan tarayıcıları tercih etmek istiyor. Bunun dışında alternatif olarak da ilk karşılarına çıkan şey Firefox'ta Opera tarayıcıları oluyor ama Firefox ya da Opera üç aşağı beş yukarı Chrome'la neredeyse birebir benzer olan iki tarayıcı programıdır. Bunun dışında Yandex, SlimJet, Vivaldi gibi e, tarayıcı programları daha hafif, daha hızlı olan tarayıcılardır. Evet, Yandex de e, hafif ve gerçek anlamda hafif ve gerçek anlamda hızlı alternatiflerden bir tanesidir. Şaşırtıcı bir şekilde. Ama şu an konumuz SlimJet. E, SlimJet de aslında Chromium tabanlı bir tarayıcı programıdır. Yani Chrome'la aynı e, tabanı kullanan, aynı arayüze sahip olan bir tarayıcı programıdır. Gördüğünüz gibi ayarlar sekmesine geldiğimizde her şey Chrome tarayıcısındaki, Chrome arayüzündeki gibi birebir aynı. O zaman ne farkı var gibi soru sorabilirsiniz. Farkı gerçek anlamda hızlı olması, gerçek anlamda hafif olması. Chrome'un yüksek bellek, e, yüksek kaynak kullanımına sebep olan fonksiyonlarından yoksun olmasıdır. Yani bu program aslında sadece internette gezen, internette takılan ve daha mütevazi sisteme sahip olan kişiler için kullanışlı bir programdır. Özellikle dört gigabayt veya daha düşük RAM belleğine sahip olan e, kullanıcılara tavsiye ettiğim bir tarayıcı programıdır. Şimdi SlimJet'in geliştirici ekibinin kullandığı ifadelere göre bu program hem Chrome hem de Firefox, aynen Firefox ve Chrome tarayıcısına göre internet sitelerini yüzde yirmi daha hızlı, pardon yüzde yirmi değil yirmi kat daha hızlı açıyor. Ve aynı şekilde dosya indirme hızı da yine Chrome ve Firefox yazılımına göre on iki kat daha hızlı geliştirici ekibin söylediklerine göre. Şimdi biz bu programı bir süredir kullandık, deneyimledik. Yani gerçekten hem dosya indirme konusunda hem de özellikle bu web sitelerini ziyaret etme konusunda e, gerçekten hızlı bir program. Yani mesela giriş seviyesinde olan bir bilgisayarda Chrome tarayıcısını kullanırsanız böyle bir kasma, donma böyle bir hissedersiniz onu yani. Arayüzde hissedersiniz ama Slimjet'te hiç öyle bir problem yok. Gayet şıkır şıkır her şeyi açabiliyor. Ama yani e, Chrome veya Firefox'a göre yirmi kat daha hızlı olduğunu söyleyemeyebilirim. Evet, gözle görülür bir hız artışı var ama bu yirmi kat mıdır değil midir orasını bilemiyorum. Ee, biz şu ana kadar öyle bir araştırma, öyle bir test etme gibi bir şey yapmadık. Yaptığımız tek tek test hani Chrome'la Slimjet yazılımının kaynak kullanım oranlarıydı. Onu da hemen size gösterelim. Ee, programlar sayfasından Slimjet'i açalım. Şimdi Chrome tarayıcısını kullanan kullanıcılar yani bilgisayarın yavaşlatmasına şikayet olmasının, şikayetçi olmasının en büyük sebebi Chrome tarayıcısının yüksek bellek kullanımıydı. Özellikle de birkaç tane sekme açıldığı zaman bilgisayarların ciddi anlamda yavaşladığını söylüyorlardı. Şimdi biz bu durumu hem Chrome hem de Slimjet tarayıcılarını denedik. Ve bir sekme açıkken Chrome tarayıcısının üç yüz megabayt RAM kullandığını, Slimjet'in ise yüz yirmi megabayt RAM kullandığını gördük. Bu olay iki sekmedeyken Chrome'da dört yüz yirmi yedi ve Slimjet'te iki yüz yetmiş megabayt idi. on sekme açıkken Chrome tarayıcısı bir gigabayt RAM kullanıyorken Slimjet beş yüz kırk megabayt RAM kullanıyor. Yani neredeyse Slimjet Chrome'a göre yüzde elli daha az bellek kullanımı, kaynak kullanımı sağlıyor. Bu da e, bilgisayarınızın Chrome'a göre yüzde elli yani yarı yarıya daha az yavaşlattığı anlamına geliyor. Ve hani gerçekten de mesela tıkladığınız zaman, bir sitede dolaştığınız zaman Slimjet'in hiç takılmadan çok hızlı bir şekilde sayfaları açtığını görüyorsunuz. Mesela aynı şeyi mesela aynı şeyi Chrome'da yapmaya kalkışırsak çok daha yavaş olacaktır. Mesela Chrome'da webde desteği açmaya çalıştığım zaman bir hayli yavaş çalışıyor. Mesela buradan tıkladığınız zaman her zaman bir bekletiyor sizi. Veya şuraya tıkladığınız zaman hani gerçekten hani bu bir süredir mesela Slimjet'te kullanıyorum ve hızlı, yani gerçekten bir hız artışı var diyebilirim. Bunun dışında ek olarak bu yazılım tıpkı Opera'da olduğu gibi kendi reklam engelleyicisiyle beraber geliyor. Yani dahili olarak bir reklam engelleyicisi eklentisi var. Bu sayede reklamları göstermiyor. Gördüğünüz gibi şu an benim web sitemde herhangi bir reklam gösterimi yok. Buradan açıp bu site için, bu site için devre dışı bırak dediğimizde Reklamlar tekrar gözüküyor. Yani ama aslında bunun çok bir esprisi yok. Çünkü Chrome'da kullansanız birkaç adımda hemen reklam engelleyici yazılımını kurabilirsiniz. Mesela AdBlock Plus var burada Chrome için. Siz de hemen Google'dan küçük bir araştırma yaparak Chrome için bir reklam engelleyicisi kullanabilirsiniz. Tabi Slimjet'e farklı bir eklenti kurmak istiyorsanız yine kurabilirsiniz. Mesela buraya Slimjet V P N yazarsam Chrome tarayıcısından Slimjet V P N eklenti diyelim. Tabii çok milyonlarca kullanıcısı olmadığı için en üstlerde çıkmıyor hemen. Mesela buraya bir tane BrowserSec V P N Free V P N for Chrome diye bir eklenti çıktı. Tabii ben bunu Slimjet'e yüklediğim için şu an Chrome'dan kaldır butonu gözüküyor. Ama siz de gayet güzel bir şekilde buradan Slimjet tarayıcısına e, eklenti yükleyebilirsiniz. Hatta burada kurmuştum onu ben. Burada aktif olarak duruyor. Tabii devre dışı ama kurulu yani şu an. Onun dışında bu yazılımın bir de şöyle bir T D M diye bir özelliği bulunuyor. Yani dosyaları daha hızlı indirmeyi sağlıyor bu özellik. Bu özelliğin çalışma prensibi aslında e, paralel olarak indirilen dosyayı parçalara bölüyor. Mesela bir dosyayı yirmi parçaya bölüyor ve yirmi parçayı paralel olarak cihazınıza indirdiğini düşünün. Hani bu şekilde bir indirme işlemi yapıyor ve indirme işlemini hızlandırdığı söyleniyor. Tabi geliştirici ekibin ifadelerine göre on iki kat daha hızlı indiriyor ama bu biraz bana abartı gibi geldi açıkçası. Bir test etmek lazım. İlerleyen zamanlarda belki test edip bunu da sizlere sunabilirim. Tüm bunların dışında Slimjet programını kimler kullanmalı diye merak ediyorsanız özellikle dört gigabayt ve daha düşük RAM belleğine sahip olan cihazlarda kesinlikle Chrome yerine Slimjet tarayıcısı gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Ama yani tabi siz e, böyle tam donanımlı bir tarayıcı programı istiyorsanız yine veya oyuncu bilgisayarına sahipsiniz, ben benim için fark etmez diyorsanız Chrome tarayıcısını kullanmaya devam edebilirsiniz. Daha önceki zamanlarda e, yani Chrome'un eski sürümlerinde İnternet Download Manager diye bir yazılım vardı. I D M'ydi kısaltılmış hali. Bu program aktif bir şekilde kullanılıyordu. Ama sonraki zamanlarda Chrome kendini güncelledikçe bu I D M kullanılamaz hale geldi. Şu an günümüzde kullanan var mıdır bilmiyorum ama artık yok galiba.
Bir de bu programın özelliği de aslında şey, mesela buradan bir şey açtığınız zaman hemen buraya buton geliyor. Tabi böyle bir şey yapmayacağım. Özellikle Müslüm Baba'ya böyle bir şey yapmayacağım. Yani bu özelliği de kullanabilirsiniz. Yani programın özellikleri açıkçası bu kadar. Gerçekten giriş seviyesi düşük performanslı bilgisayara sahipseniz, özellikle ince tasarımlı eski bir dizüstü bilgisayara sahipseniz ve Chrome bilgisayarınızda ciddi anlamda yavaşlığa sebep oluyorsa kesinlikle Slimjet'i alternatif olarak düşünebilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.